İsmail Ağa cemaati hakkında ne düşünüyorsunuz Bilal? Türkiye'nin en mutedil, en güvenilir cemaatlerinden birisidir İsmail Ağa cemaati. Şeyh Mahmud Efendi'nin manevi kontrolünde olan bir yapı. Efendim, eski Osmanlı geleneğinden gelir. Kibar, nezaketli, temiz insanlar mensupları. Hepsi güler yüzlü böyle. İslam'ın heyecanını, Müslümanların heyecanını coşkuyla yaşayan, gece gündüz Kur'an tilavet eden, buram buram İslam kokan güzide bir topluluktur. Mensupları da nur gibi insanlardır. Karanlık hiçbir yönleri yok. Daima devlete, millete saygılı olmuşlardır, vatanseverdirler. Fitne ve kargaşaya, şiddete karşı olan insanlardır. Dolayısıyla onlara oyun oynamaya kalkanlar varsa bizi karşılarında bulacaklarına emin olabilirler. Kanunla, hukukla. Nerede olursa karşılarına çıkarız. Yerin altına girseler orada yakalarız. Yerin üstüne çıksalar yine yakalarız. Hukukla, kanunla. Atmosfere çıksalar yine yakalarız. Cinle şeytanla hareket etmeye kalkarlarsa yine yakalarız. Müsaade etmeyiz. Yani ona hiç kimse heveslenmez. Menzil cemaat içinde aynı şey geçerli. Mazlum kendi halinde insanlar. Onları tedirgin etmek çok günah.